Dur dur dur. Reset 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 reset.
Lan.
Kanka hemen hemen oraya aa.
Tam bu kadar da korkmana gerek yok. Heh, buradasın. Hadi şu grey arabaya gidelim. Kanka gel beni takip et. Şu arabaya gir.
Gri araba mı?
Sen bindin mi? Lan binmemişsin ki. Burada mısın? Heh tamam buradasın. Lan niye çıktın? Kanka. Lan! Hayır! Lan! Aa buradasın. Ben de girmedin diye zannettim lan. Korktum.
Baktın mı?
Korktum kanka kaybol çıktın diye. Yani arabadan.
Buradayım buradayım merak etme.
Welcome to camping. Yani kampa hoş geldiniz.
Korktum Mevlana.
Ben birazcık ben birazcık e, şurada ormanlarda gezeyim.
Gezemezsin ki. Bak izin vermiyor.
Aynen görünmez duvar var. Kahretsin sizi görünmez duvarlar. Kanka çok geç, eve gidemiyoruz. Ve bu çadırlarda cam var. Ve çadırlar... Ha bu çadır değil, bu bir ev. Ne? Kafam karışıyor. Kanka bu bu çadır ev mi yoksa normal çadır mı? Şuraya gel. Şu ev mi çadır mı? Ne?
Kanka bu pencerede olan bir çadır.
Tamam. Bir dakika, şurada çanta var. Acaba ne var şimdi? Ve hareket ettiremiyorum karakterimi. Şöyle fus.
Oyun crash mi?
Yok, oyun crash vermiyor. Sadece ekranım bozuluyor. O kadar. Aa, gezebiliyoruz.
Evet.
Dedim ben sana.
Tamam.
Kanka dur.
Bunun içinde ne var? Vallahi bilmiyorum. Kedini kucağına mı aldın? Hmm. Kanka bir tane değişik bir ev buldum. Yani ev değil. Bir cabinet olabilir. Ve çekici evdeymiş. Çok saçma. Evet. Bir tane ev buldum şurada. Bir dakika, not var burada. Camping trip gone wrong. Bir dakika, ne? Bir tane not bulmuştum da açtım bir tanesinden. Allah kameram. Biraz ne yapıyorsun? Hadi şurada oturalım. Kanka otur otur.
Kanka benim oyun şey oluyor. Şarjı taktığımda karakteri hareket et... Ay, karakter hareket etmiyor ki. Kanka şu an karakter kendini kontrol ediyor. Ay ne oluyor? Ölüyorum.
Oo geldi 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 geldi. Oh. Birant. O orada hala duruyor kanka. Oo! Kaç. Oo! Kaç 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 kaç.
Kanka ben şu an ne yaptığımı bilmiyorum.
Aa! Aa!
Bana
Kaç kanka kaç kaç.
ben kaçıyorum.
Canavara, canavara yakalanma. Heh, okudum şurada not. Camping go camping trip gone wrong. A family of five went camping in the local camping nurse. Ben kayboldum. Kanka. Ben kayboldum. Nerede olduğumu bilmiyorum.
Kanka neredesiniz siz?
Hayır. Yağmur başlıyor. Kaç. Kaç. Öleceğim. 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 Aa, aa, aa.
Ben ölüyorum.
Kamplar bizi öldürüyor. Çok saçma.
Allah! Ölüyorum!
Kaç. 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 Lan burada bir şey yok. Öleceğim. Öleceğim.
Kanka ölüyorum.
Ben de.
Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Neredesiniz lan?
Öleceğiz. Kabnit'i buldum burada.
Lan mağara nerede? Anam.
Öldüm.
Ya.
Öldüm ya. Lobiye geri dönmek. Öldüğümüze inanamıyorum. Şey, yağmurdan. Yağmurdan öldüğümüze inanamıyorum.
Ne?
Yağmurdan öldüğümüze inanam inanamıyorum.
Ben de.
Keşke o çadırdan canavar çıkmasaydı iyi olurdu ya.
Ee, hemen dolaşacağım. Yine şu e, sığınağın yerini bulmam lazım.
Şurada değil mi? Bir yerde. Aa, buldum. Eee ne yapıyorsun o? Ç Mağarayı buldum. Hı. Kanka galiba burada durmayız çünkü kampa teleport edil edileceğiz. Ha. Sesim kısıldı.
Gel geri dönelim.
Tamam.
Hoş geldiniz kampa. Akşam oluyor.
Spawnladı kamp kampa. Let's go.
He. Ne yapıyorsun? Oğlum her oyuna girdiğimiz zaman bir tane furry çıkıyor ya. Birazdan canavar çıkacak. Bekle. Oo, kaç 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 kaç. Mağarayı bul. Burası değil, burası yanlış yer. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Uh. Burası değil yine. Ya yanlış yere gidiyorum. Yine yanlış yere gidiyorum. Ormanda geziyorum. Hayır. Yağmur yağacak. Ha. Mağarayı buldum. Mağarayı buldum. Kanka bir tane çadırların içine gir. Kampın.
Açılımı kim yaptı?
Tek başıma yaşıyorum. Bülent öldü. Ve artık onun için kazanmam lazım oyunu. Ve kazanamayacağım galiba. Çünkü oyunda parkur olabilir. Ama neyse birazcık dolaşayım. Parkur yani. Bu süreye çıkamam. Sadece iki kişi kalmış. Pil sepetine geri dönmek için birini göndermelisin. Veya bir ekip kurmalısın. Gitmek istemiyorum, hayır. Hayır, gitmek istemiyorum.
Galiba geri dönecek. Geri dönecek mi? Neyse, kayıtı kapattığım zaman gelir galiba.